Selamun aleyküm. Endonezya'dan herkese selamlar arkadaşlar. Neredeyiz? Lokal bir pazardayız Endonezya'da. Görmüş olduğunuz gibi burada lokal etler pazarda bu şekilde satılıyor. Şöyle çengellere asıyorlar. Yani etler böyle asılı vaziyette satılıyor. Açık işte. Ne diyeyim, geçen Covid varken de bu etler bu şekilde açıktı yine. Taze et isteyen, lokal et isteyen olursa bu etler inşallah helal. Buradan alıyor, alışverişi buradan yapıyor. Bazı insanlar tabi marketlerden falan da alıyor ama marketlerdekiler tabi dışarıdan import, Avustralya'dan ya da diğer ülkelerden gelen etler. Buradakiler buranın Endonezya'daki hayvanlardan elde edilmiş etler. Şu şekilde. Burada tabi etler azalmış şimdi. Saat biraz geç. Böyle göstereyim. Böylece kısa bir video çekmek istedim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Endonezya'dan selamlar. Selamun Aleyküm.